Gerek yok. Bunlar kendim ayırdım. Damızlıklar yani.
Yardım için
Yardım için tabii.
bize veriyorsun. Biz de bir kar amacı gütmeden gelen paranın tamamını Filistin'deki mazlum halk için
Müslüman kardeşlerimize bağış.
bağış yapacağız inşallah. Evet, teşekkür ederiz amca.
Evet, gel işte, işte koyalım.
Bu yavrular var.
Heh.
Bunlar var. Bir de bu yukarıdakiler değil mi?
Yukarıdakiler. Bir tanesini gazi yaptık. Sen aşağıda gördün ya gökleri.
Ha, boz göklerden mi çıktı?
He.
İnşallah. iki, üç, altı, on tane.
On tane. Biri kanadı sakat.
Ona hediye veririz.
Birinde de tuhaflık var işte. Kanadını boyadım. Onu görürsün.
Hmm.
Nereye gitti o hıyar?